Şimdi bir motosiklete yaklaşıp abi bu X model mi, X marka mı, ne kadar güzel bir motormuş, neymiş bu diye sorduğunuzda genellikle alacağınız cevap evet veya hayırdır. Ama bir Harley Davidson'ın yanına gidip abi bu Harley mi, bu hangi model Harley diye sorarsanız size verilecek cevap kardeş hayırdır, kim sordu? Niye soruyorsun? Olabilir. Çünkü Harley'lerin kendileri gibi sahipleri de biraz ağırdır aman. Ya baksana, Terminator'ın bile Harley'si var. Nasıl ağır olmasın? Harley Davidson'ı sadece bir motosiklet markası olarak düşünmek biraz ahmaklık olur. yüz yılı aşkın süredir bu marka özgürlükle, güçle, sert bir imajla, Amerikan rüyasıyla, dostlukla ve aidiyetle anılıyor. Şöyle düşünün, bir mekana girdiniz, o mekanda da on farklı motosiklet markasının kullanıcısı var. Üzerlerinde de markalı bir ürün yoksa hangisinin hangi motora bindiğini çok anlamazsınız. Ama Harley Davidson süreni kesin tanırsınız. Kendi kitlesinin ne giyeceğini, nasıl konuşacağını, ne içeceğini ve hatta ve hatta hangi dövmeyi yapacağını şekillendiren bir marka düşünün. Bizi izleyen reklamcı varsa ağzı da sulanmıştır şu an. İşte bu marka Amerikalıları attan indirip motosiklete bindiren Harley Davidson. Ben Onur Çakı ve Nekipedia başlıyor. Şimdi yirminci yüzyılın en başına ta bin dokuz yüz bire gitmek lazım Harley Davidson markasını tanımak için. Amerika'nın Wisconsin eyaletindeki Milwaukee şehrindeki iki arkadaş bir bisikleti daha hızlı bir hale getirmeye kararlıydı. William Harley ve Arthur Davidson. Harley Davidson markasının da nereden çıktığını görmüş oluyoruz bu şekilde. Gökhan, şimdi böyle soyadlarını birleştirmişler, yapmışlar ya. Düşünsene, benim soyadım Çakı, senin soyadın Aslan. Aslan Çakı motorları. Nasıl?
Vallahi güzel.
Güzel değil mi?
Güzel.
Ya bizim de reklamımız olsa bak aklıma şu geldi.
Allah'tan üstümde çakı var. Hemen çektim çakıyı, açtım.
Sonra amca.
Atladım aslanın üstüne. Karnına tak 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 tak.
Ne diyorsun?
Ben ölüyorum, bilmiyorum. <laughs>
Çat çat çat. Aslan gibi çakı motorları. Devam edelim. O yıllarda otomobil ve motosiklet girişimleri çok fazlaydı. Fakat önemli olan girişimi yapmak değil, girişimin hayatta kalabilmesiydi. Harley Davidson'ın hikayesi de işte bildiğimiz gibi malum bu başarılı girişimlerden bir tanesi. Kafa kafaya veren bu iki arkadaş iki yıl boyunca motosiklet, yani motorlu bisiklet üzerinde çalışmaya başladı. Bu geliştirdikleri motosiklet oldukları şehrin dik yokuşlarını maalesef pedal çevirmeden bile çıkamıyordu. Ama zaten önemli olan işe başlamak ve öğrenmek değil mi? Başarısız gibi görünen bu modeldeki kayışlı aktarma bugüne gelen karakteristik Harley Davidson'ın bir özelliği haline geldi. İki yıl sonunda öğrendikleriyle de şirketi kurmaya hazırlardı. bin dokuz yüz üç yılında Harley Davidson adıyla kurdukları şirkete Arthur'un kardeşi Walter'ı da dahil ettiler. bin dokuz yüz üç ta ne zaman, ne kadar uzun bir zaman önce adamlar Motosiklet üretimine başlıyorlar. Şöyle düşünün, Ford'un da ilk modeli otomobil olarak bin dokuz yüz üç model. O tarihlerde bu işleri yapmak hiç kolay değil. Hatta genel merkeziniz de bu. üç metreye beş metre küçücük bir kulübe. Burada önemli bir nokta daha var. Birçok motosiklet üreticisini anlatırken bambaşka sektörlerde üretim yaptıklarını anlatmıştık. Ancak birinci ve ikinci Dünya Savaşı'ndan sonra uygun ulaşım aracı ihtiyaçlarını karşılamak için motosiklet üretmeye de başlamışlardı. Harley Davidson da burada bambaşka bir noktada. Dededen motorcu. Devam edelim. Bu üçlü şirketi kurduktan sonra kendilerini bu işe daha da adamışlardı. Hemen yeni ve daha güçlü bir prototip üzerinde çalışmaya başladılar. Bölgede bu işlerden anlayan kim varsa onlardan da destek alıyorlardı. Hatta anlamayanlardan da. Mesela ilk Harley Davidson logosunu elleriyle çizen kişi William ve Walter'ın halaları Janet'tı. Zaten kemik kadroya bir süre sonra bir Davidson daha katılacak. Ekip William Davidson, Walter Davidson, Arthur Davidson ve William Harley olarak güncellenecekti. Ben bu işten biraz kıllandım.
Davidson'lar ele geçiriyorlar abi.
Davidson'lar değil mi? Böyle bir şey oldu yani, oraya bir
İsmi bırakıyorlar ama paralar Davidson.
aman dikkat. bin dokuz yüz dört yılında ise bu prototip Milwaukee'de bir sokak yarışına katılmaya hazırdı. Nefesler tutuldu, start verildi, motorlar gürledi. Pek gürlemedi o zamanlar, biraz vızıldadı diyelim. Yarışın sonunda da Harley Davidson dördüncü oldu. Hiç fena değildi de bu başarı. Bu başarıdan sonra Harley Davidson elinde yaptığı birkaç motoru artık satmanın zamanı geldiğini ve nasıl satacağını düşünmeye başladı. En iyi yöntemlerden biri de bayi bulmaktı. Fakat bayiyi nasıl bulacaklardı? Hemen bir reklam verdiler ve bayilerini buldular. Ve bu sayede o küçücük kulübede yaptıkları bütün motosikletleri sattılar. Reklamın gücü. Şimdi markaya yatırım yapma zamanıydı. Çünkü talep vardı ve ona uygun üretim yapılması gerekiyordu. Kolları sıvadılar ve şehrin Jineo Bulvarı üzerinde bugüne kadar aynı yerde kalacak genel merkezlerini kurdular. E o zamanlar tabii ki bugünkü görkeminde değildi bu fabrika. Ve hatta bulvarın kendisi de küçücük bir sokaktı. Kurdukları fabrika ise on ikiye on sekiz metre ahşap bir yapıydı. Yine de Harley Davidson'ın artık motosiklet üreticisi olduğunu kanıtlayacak kadar büyüktü. Bu küçük ama etkili fabrika yılda elli motosiklet üretiyordu. İşin de daha önemlisi bu elli motosikleti satabiliyorlardı. bin dokuz yüz yedi yılına gelindiğinde artık fabrika iyice genişliyordu. William Harley ise artık kendini mühendislik alanında geliştiriyordu. Üniversiteden mezun olmuş ve yenilikler yapmaya hazırdı. İlk yenilikleri ise karakteristik bir sonuç çıkartacaktı ortaya. Tek silindirli o basit motor yapısını terk ettiler ve o meşhur kırk beş derecelik V-twin'e geçtiler. İşte Harley Davidson'ın o meşhur pat pat sesleri sokaklarda duyulmaya başlamıştı. Bu geliştirmelerle motor ciddi anlamda güçlenmişti. yedi beygirlik gücüyle saatte yüz kilometre hıza ulaşabiliyordu. Fabrikanın üretimi ise bin dokuz yüz sekiz yılında dört yüz elli adede kadar yükselmişti. Bu hızlı yükselişin sebeplerinden biri Amerika Motosiklet Dayanıklılık ve Güvenilirlik Federasyonu tarafından Harley Davidson'ın bu kurumun testlerinden tam puan almasıydı. Bu sayede Detroit Harley Davidson'ı polis motosikletleri yapan ilk şehir olmuştu. Gökhan sen zaten biliyorsundur. Türkiye için Bursa neyse bu araba üretiminde, modifiyede, Amerika için de Detroit'te o. Devam edelim. bin dokuz yüz on yılında ise o Bar and Shield olarak bilinen Harley Davidson logosu kendini göstermişti. bin dokuz yüz on iki yılına gelindiğinde ise Harley Davidson o çok beğenilecek ve çok kopyalanacak tasarımın patentini aldı. Altında yaylar bulunan bir sele. Minibüslerden hatırlarsınız. Bu tasarımı da bin dokuz yüz elli sekiz yılına kadar kullandılar. Aynı yıl Harley Davidson Japonya'ya ilk ihracatını da gerçekleştirmişti. Amerika'daki bayi sayısı da artık iki yüzün üzerindeydi. Fabrika büyümüş, beş katlı dev bir binaya dönüşmüştü. Harley Davidson artık dünyadaki en büyük motosiklet üreticilerinden birine dönüşmeye başlıyordu. Bu noktada aslında marka bugünkü gibi öyle hiç agresif değildi. Çalışan adamın güvenilir yardımcısıydı. Güçlüydü ama sessizdi mesela. Fakat bu büyümeyle beraber artık Harley Davidson rakipleri gibi yarışlara da önem vermeye başlamıştı. Dönemin yarışlarında da estirmeye, tüm yarışları domine etmeye başlamışlardı. Haliyle de satışlar çatır şutur arttı. İtfaiye, ordu, polis ve sokaktaki vatandaş artık herkes bir Harley düşlüyor ve Harley istiyordu. bin dokuz yüz on yedi yılında Amerika Birinci Dünya Savaşı'na girdi ve savaşta ilk istedikleri şey cephede mobilitelerini arttırabilecek araçlardı. Savaş boyunca Amerika Birleşik Devletleri ordusu yirmi binin üzerinde Harley Davidson motosikleti aldı. E böyle bir satış herkesi dev yapmaya yeter sanırım. İtfaiyeye sattık, polislere sattık, orduya sattık, vatandaşa sattık. E yani haliyle artık. Savaşta da bu motosikletler görevlerini layıkıyla yapmışlardı. Hatta Almanya topraklarına giren ilk Amerikan askerinin Roy Holtz adında bir onbaşı olduğu ve bunu bir Harley Davidson üzerinde yaptığı söyleniyordu. O dönemde de bundan daha iyi bir reklam olabilir mi? Olamaz. Amerikalılar bu işi gerçekten çok iyi biliyor. E haliyle bin dokuz yüz yirmiye gelindiğinde Harley Davidson dünyanın en büyük motosiklet üreticisiydi. Böyle anlatıyorum motosiklet motosiklet ama o günkü motosiklet denilen aletlerin bugünkü motosikletlerle aynı şekil şemale sahip olduğunu düşünmeyin. Debriyajı vitesi depo üzerinde, fren pedalı da geriye itince çalışıyor gibi. Henüz standartlaşmış bir motosiklet ergonomisi yok o dönemlerde. İşte bugünkü motosiklet anlayışı bin dokuz yüz yirmilerde ortaya çıkmaya başlıyor. Mesela damla şeklinde depo, güzel tasarım. Ya da o zamana kadar nasıl hayatta kaldılar <laughs> bilinmez ama bin dokuz yüz yirmi sekizde standartlaşan ön fren. Sonuç olarak bin dokuz yüz yirmilerde Harley Davidson ve diğer motosiklet üreticileri yavaş yavaş o zamanki motosiklet formunu bugünkü motosiklet formuna doğru evirmeye başlıyor Ve ergonomiyi, gazı, freni, debriyajı, vitesi standartlaştırmaya başlıyorlardı. Ya söylerken bile böyle elim kolum şey oldu. Ne kadar güzel bulmuşlar ya. Bu işte gaz, debriyaj. Böyle insan kullanırken hiç farkında bile olmuyor yani. Belli bir süre sonra alışıyorsun. Çok acayip. Arabada da öyle bence. Devam edelim. bin dokuz yüz yirmi dokuzda dünyayı vuran büyük buhran herkesi olduğu gibi Harley Davidson'ı da vurmuştu. Çok çok az satışla hayatta kalmaya çalıştılar. E bunu da başardılar ve büyük buhranın tarihe gömdüğü markalardan biri olmadılar. Krizi atlattıktan sonra da yeni modeller çıkartmaya, Flathead ve Knucklehead gibi yeni motor tasarımları yapmaya başladılar. Aslında modern motosikletlere ulaşan yolda oldukça verimli yıllardı. otuzların ve kırkların ilk yarısı. Sonra ne başladı? İkinci Dünya Savaşı. Bak bu adamlar İkinci Dünya Savaşı'na kadar bile ne kadar uzun bir yol kat etmişler.
Çok anlattık hakikaten.
Evet. Yani diğer markalar İkinci Dünya Savaşı'nda böyle bir motosiklet üretimine başlarken adamlar neredeyse yaraladı yani büyük marka. Ya nasıl olduysa İkinci Dünya Savaşı dünyayı yakıp kavururken Amerikalı şirketler büyüyor. Harley Davidson yine orduya binlerce motosiklet satacaktı. W L A Harley Davidson'ın Amerikan ordusu için ürettiği özel bir modeldi. Ve doksan bin motosiklet Amerikan ordusu ve müttefikler tarafından cepheye götürülmüştü. İnanılmaz bir rakam gerçekten. Savaş ekonomisi. Ya şimdi tanesinden yüz dolar kar etseler doksan bin, doksan yüz. Kaç oluyor?
Biz, biz hiç, hiç o hesaplara girmedik.
Biz hiç hesapları yapamadık ya. Tam Türk işi işte. Motosiklet işine mi girsek? <laughs> Ama savaş yok. Maalesef ortada şöyle bir problem var. Bu motosikletler B M W'nin R yetmiş biri kadar efektif motorlar değildi. Savaş bu motosikletleri çok zorlu coğrafyalara götürmüş ve hemen hepsinde B M W'nin o Boxer motoru cephede bunlara karşı galip gelmişti. Aynı performans için Amerikan ordusu Harley Davidson'ı zorlamaya başlayınca başka çare kalmamıştı. Ve Harley Davidson mecburen ah kıyamam B M W R yetmiş birin bir kopyasını yapmıştı. İşte bu nedenle X A modelleri şaftlı Harley Davidson'lardı. Ama yine de bu motorlar istenilen performansı vermeyince ordu bunları bırakıp jiplere yöneldi. E artık cepheden o askerlerin memleketlerine gönderdiği havalı fotoğraflar motosikletlerin üzerinde değil, dört çekerli jiplerin üstündeydi. Savaşın kazananı kaybedeni bir yana Harley Davidson bu savaşı kazanmıştı. Büyük miktarlarda motosiklet satmıştı ama kendi savaşını kaybetmişti çünkü motorları cephede başarısız olmuştu. Markayı tekrar ayağa kaldıracak olan şey ise silah arkadaşlarıydı, cephedeki sürücüleri. Yani etinden sütünden artık her şeyinden yararlanmış Harley Davidson. Her türlü demiş ya, her türlü içinizden geçeceğim. Savaş bittikten sonra cepheye gönderilen ve hayatta kalan motosikletler ana yurda yavaş yavaş dönmeye başlıyordu. E aynı şeyler tabii ki askerler için de geçerliydi. Hem bu Motosikletler hem de cephede savaşan askerler aynı izleri taşıyordu. Binlerce motosiklet satışa çıkarıldığında ise onları eski silah arkadaşları yalnız bırakmadı ve o motosikletlerin çoğunu o cephedeki askerler satın aldı. Temizlediler, bakımlarını yaptılar ve en önemlisi kişiselleştirdiler. E, kesip biçtiler. Buna İngilizce'de chop yani kesip biçmek deniyor. Ve belki de motosiklet tarzlarının en çok konuşulanı ve en çok tartışılanı ortaya çıkıyordu. Motosiklet tarzları videomuzu izlemediyseniz muhakkak izleyin. O videoda bütün modellerle ilgili ayrıntılı bilgiler veriyoruz. Silah arkadaşları Harley Davidson'ı sadece yeniden diriltmekle kalmamış, tarih sahnesine belki de en çok sevilen motosiklet tarzlarından biri olacak Chopper motosikletleri Harley Davidson logosuyla çıkartmışlardı. İş bununla da sınırlı kalmamıştı. Eski askerlerin görüşmekten hoşlandıkları birileri varsa o da yine savaşta beraber savaştıkları eski silah arkadaşlarıydı. Toplanıyor, beraber sürüşler yapıyor, sivil hayata yeniden uyum sağlamaya çalışıyor. Kendilerine özel de kıyafet diktiriyorlardı. Tanıdık geldi değil mi? Evet, Hells Angels da dahil olmak üzere ilk motosiklet kulüpleri tarih sahnesine çıkıyordu. Bu, bu noktadan sonra kimisi güzel sürüşlerle ve etkinliklerle, kimisi ise çeteleşme ve suçlarla anılacaktı. Harley Davidson bu noktadan sonra çalışan adamın yardımcısı, kanun güçlerinin güvenilir motoru olmaktan çıkıp serserilerin gürültülü motorları olarak tanınması işte tam bu noktada oldu. Ne zaman geniş çaplı bir buluşma olsa ortalık karışıyordu. E medya hemen suçlu olarak bu motorcuları göstermeye alışmıştı. Hala da öyle değil mi ya? E Hollywood'da pek yardımcı olmuyordu hani. Filmlerde bu kötü adamlar hep ya deri ceket giyiyordu ya bir Harley Davidson'a biniyordu. E bizde de Gökhan durum pek farklı değildi.
Cüneyt abimize saldırıyor.
Devam edelim. Fakat bir şekilde bu kötü adam imajı satışlara olumlu yansımıştı. Ulan Harley Davidson harbi bu işi biliyorsun ha. Savaşta kazandı. Serseri oldu kazandı. Devlete sattı. İyi insanların yanında oldu. Vallahi çok iyi biliyor. The Wild One, Marlon Brando ve Harley Davidson'ın sert yüzünü, Easy Rider filmi ise motosikletin sunduğu özgürlükleri müthiş bir şekilde anlatıyordu. Bu arada da muhakkak izlenmesi gereken motosiklet filmleri bölümünü kaçırmayın. Bundan sonra onu izleyin. Marka tarihine baktığımız için modellere bu bölümde tek tek girmiyoruz. Modellerden bahsederken zaten tüm detaylara gireriz. Ama tekrar satmaya başladı dediğimizde bir modelden bahsetmesek çok ayıp olur. Harley Davidson Hummer. Mez bölümünü izleyenler bu canavarı hatırladı mı? Evet, Harley Davidson'ın belini doğrultuşunda önemli olan modellerden biri de Almanya'dan savaş tazminatı olarak teknik çizimleri alınan bu D K W R T yüz yirmi beşti. Yani M E S. Bahsetmeden, hatırlamadan geçmeyeyim. Konuya dönecek olursak artık Harley Davidson bu sert imajı marka imajı olarak sahiplenmeye başlamıştı. Direnmek anlamsızdı. Bunlarla uğraşmak yerine tekrar işlerinin başlarına döndüler ve de efsane motosikletler üretmeye devam ettiler. bin dokuz yüz altmış yılında ise herkesi şaşırtacak bir ürün çıkardılar. İtalyan Aermacchi firmasıyla ortak geliştirdikleri Topper isimli bir scooter. Scooter yaptıkları için yumuşadıklarını, o sert imajlarından taviz verdiklerini sanmayın. Bu sırada da Harley Davidson her zamanki gibi yarışlarda da esmeye devam ediyordu. K R yedi yüz elli ile yakaladıkları inanılmaz başarıları hala efsane olan Sportster'le devam ettiriyorlardı. Hatta hala kimilerine göre en becerikli model Sportster'dır. altmışların ortalarında ise sadece Harley Davidson için değil, Avrupalı motosiklet üreticileri için de işler karışıyordu. Japon motosiklet üreticileri hem becerikli, hem ekonomik fiyatlı, hem teknolojik, hem de güvenilir motorlarla piyasayı domine etmeye başlamışlardı. Üstelik biliyorsunuz altmışlar havada barış esintilerinin gezdiği, çiçek çocukları patır kütür açtığı bir dönemdi. Bu noktada da Harley'nin o sert imajı duvara toslamıştı. Özellikle Honda Amerika'da yayınladığı reklamlarla birbirine gülümseyen, birbirine el sallayan, herkesin de yardımına koşan motosiklet kullanıcısı imajı oluşturuyordu. Çok iyi, çok akıllıca. Bakalım Harley Davidson ne yapacak? Eee Harley Davidson'ın da ciddi bir değişiklik yapma zamanı gelmişti. Ne yaptılar dersiniz? Tabii ki sert imajlarını daha da sertleştirdiler. Ve kısa sürede satışları o kadar düştü ki marka maalesef yatırım almadan hayatta kalamayacak bir hale geldi. E savaş yok, problem yok, çete yok, silah yok. Olmayınca olmadı. Şimdi kimisi diyordur ki ya bu adam Harley Davidson'ı yeriyor mu, övüyor mu? Ben öyle bir yerme, övme gibi bir derdim yok. Ben sadece size markasını anlatıyorum. Harley Davidson kendisini kanıtlamış tarihteki en büyük motosiklet markalarından bir tanesi. Tarihine devam edelim. Kısa sürede beklenen Amerikan yardımı geldi. Nasıl? bin dokuz yüz altmış dokuz yılında A M F yani American Machinery Foundry Harley Davidson'u satın aldı. Fakat markayı hızlı bir şekilde ayağa kaldırabilmek için maliyetleri fazlasıyla kıstı. A M F'nin hiç acıması yoktu. İşçiler hızla işten çıkarılıyor. Sağlamlığıyla bilinen Harley Davidson bir anda kalitesiz, sürekli bozulan ve asla güven vermeyen bir motosiklet üreticisi haline dönüşüyordu. Burada faydadan çok zarar söz konusu. Markanın adı artık Hardly Ableson olarak anılıyordu. Yani Türkçe'ye yani zorla da olsa gider, anca gider gibi çevirebiliriz. Japon üreticileri içinse olay tam tersiydi. Hem motosikletleri çok güvenilirdi hem de satışları çok iyi gidiyordu. Böyle bir rekabet Harley Davidson için aşılması imkansız bir hale gelmişti. seksenlerin başlarına ulaşana dek de Bütün sadık müşterilerini kaybetmişlerdi. Marka bin dokuz yüz seksen bir yılında tekrar satıştaydı. on üç farklı yatırımcı seksen milyon dolara Harley Davidson'ın yeni sahibi olmuştu. Yapılan ilk ve en akıllıca şey ise kaliteyi hemen hızlıca yükseltmekti. Harley Davidson'ın bir an önce yollara ve kendisine sadık kitlesine ulaşması gerekiyordu. Kalitesi yükselince de eski kitlesi markayı hemen bağrına basmıştı. bin dokuz yüz seksen üçte H O G yani Harley Owners Group, Harley sahipleri kulübü kurulmuş, Harley'nin de sesi sokaklarda yeniden duyulur olmuştu. İyiydi, hoştu ama hala bu Japon motosiklet dominasyonu piyasada geçerliydi. Örneğin Kawasaki ve Honda gibi markalar Amerika piyasasında yedi yüz elli C C orta segmentte hala çok etkiliydiler. Tam bu noktada böyle Amerika hep bağırır ya serbest piyasa ekonomisi diye. Bu sefer çok da serbest piyasa ekonomisi olmasa mı diye bir sesi çıktı. Ve yedi yüz C C üzerindeki ithal motosikletlerin vergisini yüzde beşlerden yüzde kırk beşlere çekti. Yani adamlar en azından üretiyormuş ki bu vergiyi yükseltmişler. Devam edelim. Harley Davidson hayatta kalmak için ciddi bir lobi yürütmüş ve de karşılığını gördüğünüz gibi almıştı. Biraz da belden aşağı vurmuştu. Bu şirket için oldukça iyi bir avantajdı ve tabii ki hemen bu durumu değerlendirdiler. Üretim hatlarını yenilediler ve yepyeni modeller oluşturdular. seksenler Harley Davidson'ın geri dönüşüne şahit oluyordu. doksanlara geldiğimizde yine bahsetmeden geçemeyeceğimiz bir model geldi. Şişko çocuk, Fat Boy. Başarı tesadüf değildi. Çünkü bu motosikletin tasarımcısı bir Davidson'dı. Ailenin şirket kurulduktan sonraki ikinci jenerasyonundan Willie Davidson. E böyle bir motosikletin kullanıcısı da Arnold Schwarzenegger'den başka hiç kimse olamazdı zaten. Terminator iki Fat Boy'u ölümsüzleştirmiş, ikonikleştirmişti. Aynı zamanlarda Harley Davidson efsanesi popüler kültüre yayılmıştı. Böyle sanki nüfuz etti yani nasıl bir kampanya yaptılarsa. Ceketler, botlar belki de ya sizin vardı ya da aklınızı almıştı onlar. Biliyorum çünkü benim zamanımda mesela Harley Davidson botu olmayanla kızlar şey yapmıyordu. Muhatap olmuyordu. Devam edelim. Hatta video oyunları. Birçok marka tabii ki vardır video oyunlarında ama Harley Davidson için yine durum bambaşkaydı. Mesela Full Throttle oyununda ki bu listemizde bahsetmiştik. Mutlaka oynayın çünkü eminim birkaç kez bitireceksiniz. Sürekli Harley Davidson kültürüne göndermeler var. Ve sonunda iki binlere geldik. Harley Davidson'ın artık bir yenilik yapması gerekiyordu. Bu yeniliğin adıysa V-Rod'tu. altmış derecelik V-Twin motora sahip bu model Porsche ile beraber üretilmişti. Yakışıklı olduğu kadar güçlüydü de. yüz on beş beygirlik kayış aktarmalı, beş vitesli, ıslak ağırlığı üç yüz kilogram olan bu motosikletin motoru sıvı soğutmalıydı. İşte bu noktada Harley Davidson hayranlarını yine çok kızdırdı. Neden? Ona geleceğim. Amerika'da yine bu model satmadı ama en azından Avrupa'da bu model popüler oldu.
Harley için yine sıkıntılı durumlar başlamıştı. Kendi kitlesine dönmesi gerektiğinde yine modası geçmiş ya da en azından yine küçük bir gruba hitap eden motosikletler üretmek zorunda kalıyordu. Az önce bahsedeceğiz dedik ya, yine böyle yeni bir şeyler denemek istediğinde asıl hayran kitlesi hemen ona küsüyor ve potansiyel pazarda öyle Harley'den gelen yenilikleri kollarını açıp beklemiyordu. Üstelik Ducati, Diavel ve X-Diavel ile birlikte Amerika'ya özgü cruiser piyasasına İtalyan bir oyuncu olarak büyük girmişti ve Harley'in bütün bu olan bitene bir an önce cevap vermesi gerekiyordu. Ve cevaplar geldi. Adventure pazarına giriş için Pan America. Herkes ona şüpheli. Markanın eskileri ise çok kızgın. Ducati Diavel'e karşı bir Street Fighter. Eskiler hala kızgın ve geleceğe bir bakış için elektrikli Harley Davidson Live Wire. Eskiler çok ama çok kızgın. Neden eskiler çok kızgın ve Harley Davidson ne yapmaya çalışıyor? Küçük bir analiz yapalım. Aslında daha başta şunu söylemek lazım. Hala Harley Davidson o kendine özgü egzotik motorlarını üretmeye devam ediyor. Ama bir yandan da başka sularda yüzüyor. Ama zaten hayatta kalabilmek ve alanını genişletebilmek için bunu yapmak zorunda. iki bin yedi yılı Harley Davidson'ın satışlarının en tepe noktaya geldiği seneydi mesela. Markanın bir milyar dolar gibi dev bir kazancı vardı. Bunun temel sebepleri arasındaki en önemli nokta markanın sadık kitlesinin tam bu yıllarda orta yaşa ulaşmasıydı. Alım güçlerine sahiplerdi ve bu motorları çok beğeniyorlardı. Fakat sonra hızlı bir düşüş başladı. Küresel ekonomik krizler ve bu krizlerle beraber gelen daha ekonomik ve verimli olanı satın alma eğilimi tabii ki böyle egzotik ürünler üreten markaları çok etkiliyor. Amerika'da seksen beş yılında ortalama motosiklet sahipliği yaşı yirmi yedi iken iki bin üç yılında kırk bir olarak belirleniyor. iki bin on sekizde ise bu ortalama elliye kadar çıkıyor. Yani Harley Davidson özüne sadık kalmaya çalıştıkça yeni pazarlara, gençlere açılamıyor ve sürekli olarak daha da küçülen bir kitleye satış yapmaya çalışıyor. İşte az önce bahsettiğimiz üç model aslında Harley Davidson için elindeki çok önemli oyun kartları. Mesela Pan America, Harley Davidson'ın Adventure kategorisinde varlık gösterip gösteremeyeceğini göreceğimiz önemli bir model. Çünkü artık motosiklet sürücüleri sadece kafelerin önüne motorlarını çekip öyle geleni geçeni seyredip keyfini çıkartmıyorlar. Motorlarını gerçekten dünyanın öbür ucuna sürmek istiyorlar. Becerikli, kabiliyetli ve sağlam makineler arıyorlar. Harley Davidson Street Fighter modeli hem eski kullanıcıları hem de Harley Davidson'ın spor yönünü bilenleri markayla yeniden buluşturmayı hedefliyor. Livewire ise bambaşka bir misyon üstleniyor. Bu motosiklet gerçekten Harley Davidson olmaya en uzak model olmasına rağmen markanın hem teknolojik altyapısını hem de inovatif yüzünü hem de gelecekteki motosiklet pazarında olma isteğini vurguluyor. Şimdi bu elektrik motosikletlerde ses yok ya, Harley Davidson'da böyle güçlü bir sesi var. Aslında buna şey yapsalar, böyle istediğin model, istediğin senedeki E, Harley Davidson'ı seçebilsen.
Fat Boy'u seçelim ya.
Ha, Fat Boy'u seç. Ona, ona göre ses çıksın. Ondan sonra atıyorum Street Fighter'ı seç. Atıyorum işte başka modelini seç.
Olur vallahi.
Vallahi çok güzel olur. Eski fanlar yine kızdı. Ama bak ben motor alırım. Bir motor alıyorsun. Üstünde bütün Harley Davidson'lar var.
Güzel olur.
Bence mükemmel olur. Hadi bu da benden size bedava fikir. Devam edelim. Bu stratejilerin doğruluğunu, yanlışlığını yakın zamanda göreceğiz. Harley Davidson en parlak günlerinde olmasa da işler kötü gittiğinde başının çaresine bakmaya ve eskisinden daha güçlü olarak dönmeye hep alışkın. Belki bir gün Türkiye H O G ekibiyle toplanır, ne olacak bu Harley'in hali diye konuşuruz. Muhtemelen onlar da kendilerinden emin ve haklı bir şekilde hiçbir şey olmaz merak etme sen de bunları pek kafana takma diye cevap verirler. Bu haftalık da bu kadar. Kanala abone olmayı, çanları açmayı ve beni Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Gelecek haftaki yeni bir marka hikayesine kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Lastiğinize de taş değmesin. Bay bay.